Evet arkadaşlar, şimdi hırsız polis oyunu oynayacağız. Elimizde kartlar var. Bu <laughs> hırsız oluyor. Bu da polis oluyor, yani vale. Şimdi herkese kartları dağıtıyoruz. İlk önce karıyorum.
Hadi bakalım.
Bu arada hırsız göz kırpacak. Tabi kimseye göstermeden. Göz kırptığı köylü olursa ölecek. Ama polise göz kırparsa oyunu kaybedecek. Bakalım kim kim kimi öldürecek bakalım.
Artık o da onun şansı.
Şimdi ben kartları dağıtıyorum. Al kardeşim.
Yalnız bu arada bu oyunu yapana da şikayetçi olacağım. Hep köylüler ölüyor. Neden köylüler?
Şimdi
Köylü milletin efendisidir.
Evet.
herkes gizlice kartlarına baksın kimseye göstermeden.
Tamam.
Tamam.
Baktı mı?
Baktı.
Şimdi herkes gözlerini kapatsın. Kapattık mı? Kapattık, tamam. Hırsız açsın. Herhalde kapatmıştır. Polis açsın şimdi de. Polis de kapatmıştır diye umuyorum. Şimdi herkes açabilir gözlerini. Ee, hadi başlayalım.
Hiç açmıştı.
Şimdi herkes
Dünyam karardı yemin ediyorum.
İyi misin?
İyiyim.
birbirine baksın. Şimdi herkes göz teması kurması gerekiyor oyunda. O yüzden başka yerlere bakmayın da.
Yani herkes birbirine baksın. Evet. Evet Musti, yedi işte senin olsun.
Gözüm ağrıdı sanki böyle bir göz şeyi geldi
Anlat bakalım.
Hadi Musti.
falan. Anlat bakalım mı?
<laughs> Askerden geldin.
Anlat, ne yaptın oğlum? Ne yaptın oğlum?
Tamam.
Hırsız biraz şey mi yoksa?
Aynen.
Korkak herhalde.
Korkak mı? <laughs>
Ya da gözlerinde sorunlu olan biri mi?
Hala kimse.
Hadi o zaman.
Oğlum hiç...
Ben öldüm.
<laughs>
Ben öldüm beyler.
Hayda.
Hayda.
Bu kadar hızlı sniper kullanabilen var mı?
Çabuk elendim ya. Çok çabuk elendim.
<laughs> Erkan tarihe geçti ya.
Ben de öldüm.
Yok artık, biri var seriye bağladı.
Haydi. Böyle bir şey olamaz ya.
Hırsız kazanıyor mu şimdi yoksa daha öldürmesi?
Yok.
Bir dakika.
Polise mi gösterdi?
Ya. Birader direkt gördü.
Kendisi sahil güvenlik olarak görünse de polismiş.
İşe başladı.
Yanlış arkadaşa göz kırptım.
Arkadaşlar. Direkt hırsız, direkt polis.
İşler sarpa sardı biraz.
Polis.
Yalnız orada bir polisin sıcaklığını aldım
Kardeşim
Bence
bacağından dolayı.
Kusura bakma, iki kişiyi öldürdüm ama.
Kardeşim valla.
bence direkt bir daha hemen başladım.
Kardeşim onu hakimle aramızda halledeceğiz, halledeceğiz yani.
Tamam tamam.
Tamam, kaçma direkt.
Düzgün olursa.
Bence devam edelim hemen. Bir tur daha
Güzel oldu ya.
Bir tur daha atalım.
Hızlı öldük gibi geldi.
Güzeldi.
Bence iyi oldu yani.
<laughs>
Zevkliydi.
hırsız.
Dağıt bakalım.
İyiydik, iyiydik.
Al bakalım.
Elimize mi vereceksin?
Elinize vereyim ya.
Ay konuyu başka yere çekme ya.
Elimize ver ya.
Kazım Koyuncu ağlıyor şu an.
Al bakalım. Şimdi herkes baktı, herkes herhalde.
Kapatalım gözlerimizi. Hırsız gözlerini açsın.
Kapatsın. Polis açsın.
Kapatsın. Herkese.
Başlasın.
Uyuyakaldım.
Hadi bakalım.
Ne senin senin ben.
Sesi güzel arkadaş.
Ama bu sefer hırsız biraz hızlı davranabilir.
Yani biraz hızlı, korkak olmasın. Polisi de bulmasın.
Hayır, kitlenenler var falan, böyle böyle hareketler falan. Abi gözleri bu ara şey oldu ya.
Gene bir korkak hırsızla karşı karşıyayız. Ah bana gelsin.
E, polis de yani polis de uyanık değil herhalde.
Valla. Valla gözleri açık ama Shinji Kagawa gibi oldun ya. <laughs>
Falan bana bir hırsız gelse var ya tekte çatıştır.
Valla gelen hırsızdı ya. Yani kimse artık.
Bir şey diyeceğim, senin gözlerin çok kısık.
Niye?
Ben göz kırpsa anlayamayacağım.
Hayır oğlum, alakası yok ya.
Evet hırsız ya, bir şeyler yap. İcraat.
Kara köpek sen çok kötü bakıyorsun.
Nasıl çay mahalleli bu hırsız ya?
Ben öldüm. Öldün mü?
<laughs> Ne oluyor?
No.
Hiçbir şey anlamadık ki.
Tam bir suikastçı.
<laughs> Mustafa ya.
Ne çakal.
<laughs> Ana.
Oha!
Sol yanımdan vuruldum.
Ne oldu lan?
Aa.
Çok kötü geldi ya.
Hadi.
Çok kötü gittim ya.
Kardeşim.
Sen de
Haydi.
Türk polisi köylüleri öldürtmez kardeşim.
Haydi. Kardeşim
Ay bu ne ya?
İki kişi öldürdüm ya.
tebrik ediyorum. Neresin? Neren polisisin?
Vay be.
Ha?
Çay var mı çay? <laughs>
<laughs> Murat abi bir şey diyeceğim, bir dakika dur dur.
Sen nasıl öldün?
Seni üç defa göz kırptım, sağa, sağa sola bakıyorum.
Ölmemek istiyor, ölmek çıkmamak için.
<laughs> Direniyor.
Direniyor.
Çelik yelek giymiş.
Şey, senin gözün.
Abi belki önceden de yaptı.
Dilara Erkan'ın Erkan öl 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 artık.
Yaptım kanka, yaptım bak.
Evet.
Ona iki defa yaptım, bunu bir defa yaptım önceden.
Evet.
Bana bir defa yap. Ha önceden önceden.
Bence bir tane daha oynamalıyız.
Ha çok güzel ya.
Oynayalım bir tane daha ya.
Bence oynayalım ya.
Ben çok eğlendim.
Ben de.
Ee,
Allah.
Oyunumuza devam edelim.
Evet.
Al bakalım.
Aldım.
Verdim.
Oh.
ben seni. Ay ay.
Herkes baktıysa gözleri kapatalım. Sadece hırsız açsın. Kapatsın. Polis açsın. O da kapatsın. Herkes açsın.
Bu arada açtığında kameraya bakın bakıyorsunuz mu?
Ben bakıyorum.
Evet, evet. Bombanın pimini çekti bıraktı.
Ama ters psikoloji, ters psikoloji yaptı. Ben oradan da bağlantıyı kurdum.
Artık poli...
Ayıktım ben onu.
Artık hırsız biraz iş yap yani.
Ya hırsız.
Yani yani
Yani hırsız yapsın artık işini.
Artık aynen.
yanlış anlamayın da.
Acaba bu sefer şortlu mu?
Ben öldüm.
Oo! Ben daha kimsenin yüzüne bakmadım lan.
Oo.
<laughs> Bir şey soracağım. Çok çabuk ölüyorsunuz ya.
Öldüm ben.
Oo!
İlk defa öldüm.
Oo. Oo.
Şu an var ya.
Ağzım.
Oha, yakaladım. Hayır ben seni yakaladım.
Ama
Mustafa gözlerimin içine bak, üçü ölmüş zaten, gidiyorsun babaya bakıyorsun ama.
Hayır Mustafa, Mustafa böyle yapıyor bak, Mustafa böyle yapıyor. <laughs> Hadi artık söyle diyor. Bana söyle. Bana yap.
Tur çok güzeldi. Bir tur daha devam.
oğlum çok iyi girdin oraya var ya.
Bir tur daha devam edelim aynen.
Ben zaten bakıyorum.
Evet arkadaşlar.
Değil mi?
Hızla devam ediyoruz. Tekrar karıyoruz kartlarımızı. Bakalım bugün hırsız
Neler olacak?
Kim bombayı bırakacak ortaya?
polis.
<laughs>
Pimi çekmiş bomba.
Hadi bakalım.
Var mı lan bomba askerde sizde?
Al bakalım.
Sen nerede yapıyordun askerliği?
Toprak kalemi.
Toprak kamp, toprak.
Toprak Kale neresi ya?
Haritada görünüyor mu?
Evet, çekelim kartlarımızı.
Ya ben bir tane daha oynamak istiyorum.
Ya ben sevmiyorum böyle kartlar geliyor bana.
Hazırsak başlayalım oyunumuza.
Sanki poker oynuyoruz ha. Sevmiyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Hazırsak başlayalım arkadaşlar.
Evet hemen başlayalım.
Haydi göz teması.
Sessizlik. Herkes kapasın gözlerini.
Oraya değil Mustafa Bey.
Mustafa.
Ha pardon.
Mustafa aşağı yapacaksın arkaya.
Herkes kapasın gözlerini.
Kapattık.
Hırsız açsın sadece.
Kameraya baksın bu arada.
Şimdi kapatsın hırsız. Polis açsın sadece. Herkes kapatsın. Açsın gözlerini.
Diğerleri zaten kapalıydı. Diğerleri zaten kapalı. Oğlum açsana, herkes açmış.
Herkes kapalı zaten. Burada kaldı Erkan Bey.
Ha açıkmış.
Erkan kilitlendi.
Bu bir fake olabilir.
O fake olabilir.
Açıkmış.
Kilitlendi Erkan, şey yaptı.
Evet arkadaşlar.
Kaç kadeh kırıldı.
Evet. Musti.
<laughs>
Hızlı,
Anlat.
Evet.
hızlı sniper kullanabiliyorsun değil mi?
Bir şeyler anlat.
Mikrofon sende Musti.
Evet. Asker.
Mikrofon sende. <laughs> Musti, mikrofon sende kardeşim. Evet, senden alalım.
Anlat biraz askerde ne yapıyorsun?
Musti neden konuşmuyorsun?
Ne diyorsun?
Buraya bakmak istemiyorum.
<laughs>
<laughs> Ne görüyorsun ki?
Askerde ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Ha? Sıvacının arkasından mala vuruyoruz.
O ne lan?
Ne yapacağız?
Sıva mı yapıyorsun? <laughs> Sonra? Ha, sen iptal birader. Sen gittin.
Hadi konuş oğlum, niye sessiz kaldın sen bugün böyle?
Hayır sen niye böyle utandın ki?
Hayır, askerde fotoğraflar atmayı biliyorsun.
Beni bir rahat bırakın.
Elinde bazuka, sırtında. Öldüm ben gene ya. Anlatırız.
Bence polis biraz uyuyor.
Çalışsın polis. Gidiyor halk elden gidiyor.
Bence polis biraz uyuyor.
Polis mi? <laughs> Polis birader tribe girmiş ya.
O zaman polis tutuklama emrini çıkartıyor hemen. Buradan bir kişiyi tutukluyor.
Aha, ilk defa.
Polis benim.
Tamam.
Hırsız da sensin.
Yanlış, ben masum köylüydüm.
Nasıl polis bu?
Oğlum çok belli etti ama birader, çok belli etti baba
Evet, çok belli etti.
Hiç
ya.
Kim?
görmedim lan.
Tebrik ederim. Ama tebrik edelim yine de.
Aynen.
Gel dostum gel.
Ben çok belli ettim, doğru söylüyor.
İlk defa hırsız kazandı bu arada.
Bu arada arkadaşlar gerçekten ayakkabı bırakmıyorum. Dışarıda bırakmayın ayakkabıları.
Ne diyorum, ne diyor bu?
Özellikle özellikle pazar pazarının oraya da.
Hırsız ya ondan yani, yanlış anlamayın.
Ama iyi hırsızım.
Geliyor bir tur daha.
Savunma Bakanı yatırmıyor ki oğlum.
Hadi hadi hızlı.
Hazır olalım. Çek.
Arkadaşlar değil de hep aynı kart ya.
Ya bana ne ya?
Hazırsak başlayalım. O hep aynı kart diyen dillerini senin.
Evet.
Hazırsak başlayalım. Gözleri kapatalım.
Başla.
Hırsız açsın. Hırsız kapatsın. Polis açsın.
Mustafa'nın göz kirpiklerini duydum.
Polis kapatsın.
Sen kahin misin?
Oha.
Herkes açsın arkadaşlar. Başlayalım.
Göz kirpiklerini duydum nedir ya?
Kirpik yok ki oğlum sende.
Yok artık. O kirpik.
Ben ölü doğdum.
Oğlum bir şey soracağım.
Murat abi hırsızsın. Ben de polisim. Yakaladım.
Oğlum ya.
Yakaladım.
Yalnız polis de hızlı, hırsız da hızlı, anlamadım yani.
Oğlum iş, bir şey soracağım.
İkinciyi öldürürken.
İşbirlikçi misiniz lan siz?
Hayır.
İşçi.
Hayır kardeşim.
Aranızda konuşuyorsunuz mu?
Hayır.
Oğlum ya.
Her her polis uyumaz kardeşim.
Ya polis dediğim böyle olur.
Her polis uyumaz nedir lan? O nasıl bir slogan? Slogan, slogan, slogan dedim.
Yani her ayakkabı çalamazsınız.
Adam ölü doğdu, ölü ölü.
Ölü doğdum ya. Tam gözümü açtım kapattırdı bana.
Ya adam bir selam aleyküm diyemedi ya.
Ben
Direkt şey yaptı. Kardeşim feneri açtın mı sen?
sen
<laughs> Girer.